Ay! I wanna marry life. I wanna marry life. Ananı sattım sat. Senin babanın elini öpeyim ha. Sen bize şekil yapıyorsun, sen bizi tanımıyorsun. Senin böyle ağzına vururum. Ah. Soyunuyorum. Soyunayım mı? Açayım mememi. İşte bu. İnmemen lazım. Pilot kadın olsa biliyorsunuz ben asla uçaktan inmem. Hatta pilot kadınsa şöyle bir şey yaparım. Şişt, fıstık. Birlikte kullanalım mı uçağı? Yavrum yaparım yani. Böyle yapman gerek. Piplerini geri çevir. Vay be. Namuslu. Kocasını al. Namussuz. <laughs> Namussuz dedikten sonra kocasını aldattı ya. Ben artık ağzımı açmayacağım abi bu oyunu.
Bu zengin piç oynayışı. Baban zengindir ve kulübe gitmişsindir, şudur olay.
Oğlum.